Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Uzun bir zaman sonra tekrar beraberiz. Ee, akşamki Belmont Park düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Kesin olmamakla birlikte. Her zaman söylediğimiz gibi evvela kendi tuttuğunuz isimleri baz alın arkadaşlar. Benim yarınki oyun kurgumu size paylaşmak istiyorum. Altının ilk ayağında bir numaralı Extra Airport favorim. iki, altı, yedi daha sonraki ihtimaller. Altının ikinci ayağında bir numaralı Public Information'dan farklı bir yarış daha bekliyorum. Rakip olarak üç, dokuz, on. Altılının üçüncü ayağında bir numaralı Helen Sprite ile üç numaralı Prenses Paradise e, aynı eşit şartlarda koşmalarını bekliyorum. Altının dördüncü ayağı üç numaralı Mary Jane Chrome, daha sonra altı, yedi ve sekiz numaralı isimlerin başarılı koşu koşmalarını bekliyorum. Altının beşinci ayağında iki numaralı Me Tries for Crano favorim. Daha sonra beş numaralı Clench ve altı numaralı Tom Classic'ten e, iyi bir yarış koşmalarını bekliyorum. Altının son ayağında üç numaralı Pandan Mom benim favorim. Rakip olarak da dört ve on bir numaralı isimleri burada tercih ediyorum. Benim düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.